Herkese merhaba. Konuşarak Öğren e, Mobbingin Nirvanası serisine devam ediyorum. Bu üçüncü videomuz. E, ikinci videoda Konuşarak Öğren'in bana uyguladığı, bana ve diğer yeni mezunlara uyguladığı e, ücret politikasından bahsetmiştim. E, ve ortamdan, çalışma ortamının fiziki koşullarından bahsetmiştim. Ve e, ahi patronun e, bize karşı olan e, birkaç tutumundan bahsetmiştim. E, sonra işte e, verileriyle ilgili birkaç e, açıklamada bulundum. Şimdi devam ediyorum. Bunlarla ilgili birkaç ekleme yapacağım aynı konularla ilgili. E, bu maaşla ilgili ben devlet memuru kökenli olduğum için ücret pazarlığı konusunda bir bilgim yoktu. Ee, ve daha sonraları bir tane bankacı bir e, arkadaşımız geldi. ODTÜ mezunu. Çok karakterli ve çalışkan bir e, kızdı. Ve bu benim maaşımla ilgili biz konuştuğumuzda maaşımın çok çok düşük olduğunu söyledi. Piyasadan çok çok düşük olduğunu söyledi. Benim çok daha fazla maaşa çalışmam gerektiğini söyledi. Ve onun üstüne veya ondan bir süre sonra be-, benim maaşıma bir ufak bir zam yapıldı. Yani bugünün bin T L'si gibi bir şey, bir zam yapıldı. Ee, bu ben anlatırken ilk video, bundan önceki videoda, ilk iki videoda anlatırken sanki bunu kabullenmişim gibi anlattım. Bu benim e, memur background'umla alakalı bir şey. Yani aslında e, bu mesleki kuruluşlara biz mahkemede yazı yazdık. Benim çalıştığım ücret normalde e, verilenin çok altında. Ben zaten on yıllık öğretmenlik yapmışım. Bir kurumsal kültürün e, oturmasıyla ilgili, organizasyonel davranışlarla ilgili zaten bir sorunum yok. Ve e, benim aslında yeni mezunlarla aynı statüye konulmamam gerekiyor. Artı ben zaten orada yeni başlayan kişilerin içerisinde üniversitesi en e, reputable olan üniversiteydi benimkisi. Yani bütün bunları üst üste koyduğumuzda benim aslında o fiyata çalışmamış olmam gerekiyor. O da ayrıyeten bir mobbing konusu. Yani sizi hak ettiğinizden daha az bir hak edişle çalıştırmak. Bir de e, bu beyefendiler işte muhalif kanatta E, gidiyorlar e, iş davalarında muhalif kanadın e, avukatını tutuyorlar. C H P'li bir avukat tutuyorlar. Ben onlara o yüzden ah, ahi patron diyorum. O avukatla çalıştıkları için o patrona e, ahi patron diyorum. Bir de bu ince operasyonlar müdürüne AK Parti'ye oy vermesin diye baskı uyguluyordu beyefendiyi. Ondan sonra o yüzden de herhalde bu diğer tarafta olduğu için direkt açıkça ifade etmiyordu ama o avukatla da çalıştığını görünce o yüzden ona ahi patron takma adını kullanmaya başladım. İsmini kullanmamak için. Ee, onun ahiliği oradan geliyor, avukatından dolayı geliyor ve e, bulunduğu konumdan dolayı geliyor. Hani böyle e, kürsülerde çok güzel işçi hakkı savunuyorlar ya bu beyefendiler. Bir de bu Burgerci Kemal'imiz cesur bir savcı istiyorum, bekliyorum falan diyor böyle. Aslında yargı sisteminde siyasi çeteler hakimleri, savcıları bölüşmüş. Herkesin kendine ait bir klanına ait, ideolojik klanına ait bir de savcısı, hakimi şeyi var. Herkes ondan sonra davasını oraya götürüyor. Ondan sonra dosyasını savcıyı oraya götürüyor. Tıpkı Aurora motorcunun darbındaki gibi. Ondan sonra gidiyor dayak yedim diye şey açtırıyor, dava açtırıyor, adli tıp raporu alıyor vesaire derken böyle bir bölüşüm söz konusu. Yani yargı sistemi artık bu şekilde çalışıyor. Bunları ben tabii daha önce bilmiyordum. Yaşaya yaşaya öğrendim böyle. Bu bir de tıp çetesi e, deyimini kullanıyorum. Burada e, çok güzel, e, ahlaklı, e, insanlık için çalışan, kendi nefsini, egosunu öldürmüş, böyle insanlara anaç bir tavırla, babaç bir tavırla, şefkatle, yani yaşı genç bile olsa şefkatle insanlara yaklaşan bir sürü doktor var. Onları oradan tenzih ediyorum. Benim bu kullandığım tabirler işini iyi yapmayan kişileri kapsıyor. Hangi kurumda olursa olsun. İyileri tabii ki ayırt etmek zorundayım. Bunu da açıklayayım. Ee, iyi olanları da kötü olanlarla aynı çuvala koyup ondan sonra Erdoğan Bayraktar gibi herkesi aynı çuvala koyup kenara atmıyorum ben. İşini iyi yapanlara sonsuz teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Şimdi bunu söyledik. Maaşımın düşük olduğunu söyledim. Bu yargı sistemine yaptıkları işleri, avukatlarının bu olduğunu söyledik. Ee, Bir de bir önceki videomda e, bu tartışma esnasında ahi patronun herkese eşit davrandığı e, iddiası vardı. Hayır, bu böyle değil. Kendisi daha çok e, operasyon işlerinden, ikinci satışlardan sorumluydu ve e, kendisi benim yaptığım veriye dayalı e, raporlarla terfileri gerçekleştirmiyordu. Kendisi e, satışçılardan aldığı işte e, kişisel e, anlaşabilme becerisine göre veya karakteriyle alakalı kendi aldığı enerjiye göre e, terfileri veriyordu. Mesela e, takma adı işte Michelin asker olan e, bizim e, uzun süredir çalışan C adlı arkadaş, bu ince esprili ince operasyon müdürünün e, sağ kolu mu diyelim, işte kankası mı diyelim artık, ekürisi mi diyelim. Ekürü lafını da orada öğrendim. Bir de boş yapmayı orada öğrendim. Normalde hiç öyle kelimeler kullanmazdım ben. E, geri şimdi geri tekrar itici gelmeye <laughs> başladı bu kelimeler. Bu Michelin e, askerimiz e, mesela bir de uyuyan güzelimiz vardı. Uyuduğu yerden satış yapan bir e, hanımefendi vardı. Bu hanımefendi sürekli battaniyelere sarılırdı. Ondan sonra ona her dakika dinlenmek e, serbestti. Sürekli işte tansiyonu düşerdi falan. Böyle gömülürdü sandalyeye falan. Öyle satış yapardı. Mesela bu iki kişinin verilerini kıyasladığımızda bunlar arasında pek de öyle adil bir terfi söz konusu değildi. Yani herkese adilmiş gibi bir tablo çizip e, önemli olan kendisini öbür ortağın yanında kendisini şey yapmak, böyle promote etmek, kendi kendini aklamak, kendi kendini övmekti o demecindeki maksadı. Herkes biliyordu ki, konuşarak öğrende çalışan herkes biliyordu ki herkese eşit mesafede davranılmıyordu ve ben diyor hiç kimseye iltimas geçmem diyordu. Yo, aksine çoğu zaman da canlarının istediği kişiye iltimas geçiliyordu. Hatta bunu bir tane genç bir çocuk gelmişti. Bu vücutçuydu. Onu kıskandılar, gönderdiler böyle. Bu ince operasyon müdürünün biraz kıskançlık huyu da vardı. Kendinden daha böyle yakışıklı, böyle daha böyle şey beyefendiler gelince onları gönderiyor iş yerinden ki kendisi orada egemenliğini sürdürsün böyle. Zaten böyle kösele gibi topuklu ayakkabıları vardı. Böyle o topuklu ayakkabıları vurarak yürüyordu ki işte ben buranın ağasıyım, işte burada benim dediğim geçer gibi bir edası vardı beyefendinin. O vücutçu çocuk da Söylemişti, bu burada demişti, çok fena adam seçiyorlar abla demişti. Ya o vücutçu çocuk söyledi ya da bir başka e, G diye bir çocuk vardı. Çok uzakta oturuyordu. Büyükçekmece tarafında oturuyordu. O çocuk söyledi. O ikisinden biri ama hangisi hatırlayamıyorum. Yani bunu bu şekilde düşünen tek kişi de ben değildim. Zaten bu olaylar yüzünden satışçı, satış müdürlerinden birisi de e, ilişiğini kesti, restini çekti, gitti. E, zaten bir de buna değineceğim. E, burada, bu kurumda insanlar e, düzgün ayrılan insan sayısı o kadar az ki. Özellikle de kendini yetiştirmiş, gelişmiş, böyle e, ünlü bir üniversiteden mezun olmuş kişiler maksimum üç ay çalışıyordu, iki ay çalışıyordu. En uzun çalışan rekor bendeydi. Ben de e, kredi taksitlerim olduğu için o kadar uzun kaldım. Yani e, bu ODTÜ'lü bankacı arkadaş girdi, üç ay ya da beş ay çalıştı, gitti. E, istediği maaşı vermediklerini söyledi. Ondan sonra bir tane S adlı benim bir memleketlim vardı. E, iki çocuğu vardı. Ondan dolayı bir anlaşamadı. O da gitti. Ondan sonra bir tane ürün müdürü kız vardı. Yine o da bilgisayar mühendisiydi. O da kendini yetiştirmiş, geliştirmişti. O da gitti. Bir tane dijital e, reklamlara bakan bir E adlı Boğaziçi'li bir kızımız vardı. O da gitti. Ondan sonra e, bir e, F diye bir kurumsal satışçı bir beyefendi vardı. Çok kendini geliştirmiş, yetiştirmiş biriydi. O da gitti. Ondan sonra G diye bir hanımefendi vardı. Onu falcı teyzemiz Amerika'ya gelin gönderdi. Derken yani kendini yetiştiren, geliştiren insanlar zaten o kurumda durmuyordu. Yani e, istisna işte benim gibi böyle kredimi ödeyeyim, aman yeni iş bulayım, şunu yapayım derken çok az kişi kalıyordu. Benimle de bu şekilde ayrıldılar. Bu dediğim kişilerin e, çoğuyla e, böyle hani kurumsal bir firma olsanız, iş etiğine önem verseniz, e, yollarınızı ayırdığınız çalışanlarla düzgün bir şekilde ayrılırsınız. Daha bu konuya tekrar gireceğim. E, video üç şimdilik bu kadar. Video dörtte görüşmek üzere. Anlatmaya devam ediyorum. Lütfen takipte kalın.